Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda? Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım. Senin ev kalenin batısında değil miydi? Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde. Çatı demedim, batı dedim, batı. Batı da ne demek? Yön demek, yön yani güneşin battığı taraf. Güneşin yattığı taraf öyle mi? Güneşin yattığı falan yok. Peki böyle kalktığı tarafı söyle. Doğduğu tarafı demek istiyorsun. Öğrendim. Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evinde bulursun. Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda? Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım. Senin ev kalenin batısında değil miydi? Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde. Çatı demedim, batı dedim, batı. Batı da ne demek? Yön demek yön. Yani güneşin battığı taraf. Güneşin yattığı taraf öyle mi? Güneşin yattığı falan yok. Peki bir de kalktığı tarafı söyle. Doğduğu taraf demek istiyorsun. Öğrendim. Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evinde bulursun.
Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda?
Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım.
Senin ev kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı da ne demek?
Yön demek yön. Yani güneşin battığı taraf.
Güneşin yattığı taraf öyle mi?
Güneşin yattığı falan yok.
Bir de kalktığı tarafı söyle.
Doğduğu taraf demek istiyorsun. Öğrendim. Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evinde bulursun.
Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda? Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım. Senin ev kaledeki batıda değil miydi? Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde. Çatı demedim, batı dedim, batı. Batı da ne demek? Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf. Güneşin yattığı taraf öyle mi? Güneşin yattığı falan yok. Peki bir de kalktığı tarafı söyle. Doğduğu tarafı söylemek istiyorsun. Öğrendim. Doğuyu da batıyı da bilirsen diğer yönleri evinde bulursun. Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda?
Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım.
Senin evin kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı da ne demek?
Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf.
Güneşin yattığı taraf öyle mi?
Güneşin yattığı falan yok.
Peki bir de kalktığı tarafı söyle.
Doğduğu taraf demek istiyorsun.
Öğrendim.
Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evinde bulursun.
Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda?
Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım.
Senin ev kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı ne demek?
Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf.
Güneşin yattığı taraf öyle mi?
Güneşin yattığı falan yok.
Peki bir de kalktığı tarafı söyle.
Doğduğu taraf demek istiyorsun.
Öğrendim. Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evini de bulursun. Var buralarda.
Sorma Hacivat, evinin yolunu şaşırdım.
Senin ev kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı da ne demek?
Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf.
Güneşin battığı taraf öyle mi?
Doğduğu taraf demek istiyorsun.
Öğrendim.
Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evini de bulursun.
Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda?
Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım.
Senin ev kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı da ne demek?
Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf.
Güneşin yattığı taraf öyle mi?
Güneşin yattığı falan yok.
Peki bir de kalktığı tarafı söyle.
Doğduğu taraf demek istiyorsun.
Öğrendim.
Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönlerini de evinde bulursun.
Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda?
Sorma Hacivat, evin yolunu şaşırdım.
Senin ev kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı da ne demek?
Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf.
Güneşin yattığı taraf öyle mi?
Güneşin yattığı falan yok.
Peki bir de kalktığı tarafı söyle.
Doğduğu taraf demek istiyorsun.
Öğrendim.
Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evini de bulursun.
Hayrola Karagöz'üm, ne işin var buralarda?
Sorma Hacivat, evimin yolunu şaşırdım.
Senin ev kalenin batısında değil miydi?
Ne kalesi ne çatısı, benim ev zeminde.
Çatı demedim, batı dedim, batı.
Batı da ne demek?
Yön demek yön, yani güneşin battığı taraf.
Güneşin yattığı taraf öyle mi?
Güneşin yattığı falan yok.
Peki bir de kalktığı tarafı söyle.
Doğduğu taraf demek istiyorsun.
Öğrendim.
Doğuyu batıyı bilirsen diğer yönleri de evinde bulursun.